Yapacağımız işlem bu. Bunlar ön işlemlere gidiyor. Kırmanın prensibi bu. İçeriye giriyor. Hele şeyle yukarıdan geldi. İçerisine attık. İçeride çekiçli kırıcılar veya bıçaklı kırıcılar var. Ondan sonra içeride şey oluyor, dönüyor çok ciddi bir hızla ve güçle. Ondan sonra oradaki şeylerden elekten çıkıyor. Aşağıya doğru iniyor ve malaksöre geçiş yapıyor. Burada kırıcı eleğini zaten biz okulda da söküp takıyoruz düzenli olarak. Niye? Ya tıkadık ya da temizlik açısından. Her gün bunu temizliğini yapıyoruz biz. Bunun her gün temizliğini yaparsanız rahat edersiniz. Yalnız bunu sökme takma işleminde bizim makinede pozisyon itibariyle bunun altı malaksör. Bunun altı malaksör olması bu bizim açımızdan da makine kullanıcısı açısından da sıkıntılı. Çünkü çekirdek kaçırdığımızda hem çekirdek şeyi tıkıyor, hamur pompasını tıkıyor hem de işimizi zorlaştırıyor. Başka yerlerde bunu makineyi, kırıcıyı dışarıya almışlar. Çekirdek hamur pompasına veya malaksöre kaçmıyor.
Niye? Onun ayrı bir hazne mi var o zaman?
Burada evet, önüne takıp arkaya bir pompa daha takıp şey yapmak. Bizde bir pompayı şey yapmışlar. Eksik yapmak için direkt üstüne koyuyorsun, üstünden hareketle şey yapıyorsun.
Hocam çok özür dilerim.
Her bir pompa, her bir makinenin kırıcı bu ya. Bu kırıcı bizim malaksörün üstünde.
Tamam.
Ama bunu normalde ön tarafa koysaydık, araya bir pompa daha koysaydık, kırıcıyı açtığımızda çekirdekler yere düşecekti.
Aha. Tamam.
Malaksörün içine düşmeyecekti. Biz şimdi ne yaparsak yapalım malaksörün içerisine düşüyor.
Malaksörde de o çekirdek olarak kalmaya devam ediyor.
O çekirdek olarak kalmaya devam ediyor. Siz temizlediğinizi zannetseniz bile hamur pompasına ille bir tane iki tane düşüyor. Geçen gün, çok özür dilerim. Geçen gün dediğim geçen, yani bu sezon içerisinde çekirdekleri biz aşağıya biraz zeytin döktük dedi. Ne kadar döktünüz dedim. En fazla 250 gramdır dedi. En fazla 250 gramdır dedikten sonra ben kafamı hamurun içerisine soktum. Yaklaşık yarım kilo kadar zeytin topladım içeriden. Bu arada şey dönüyor.
Malak.
Malaksör dönüyor. Ondan sonra malaksörü durdurarak alıyoruz. Dönmüş yani malaksör. Sonra dedim ki ne kadar düşürdünüz? En fazla yarım kilodur dediler.
Giderek artıyor.
En fazla yarım kilodur. Bundan daha fazla dökülmüş müdür dedim. Niye soruyorsunuz dedi. Biraz sonra dedim hamur pompasını açtığımızda hamur pompasını tıkacak çünkü. Bir tane çekirdek hamur pompasına yetiyor. Bizim küçüklerde, büyüklerde geçiyor bu iş. Ama büyüklerde dekantörde başınız belaya giriyor.
Yani oradaki sıkıntı da orada başlıyor. O yüzden de orada sorun yaşayacaksınız. Burada sorun yaşayalım istiyoruz. Sonra tabii bunlar anladım ki 2,5 kilonun altında değil.
Oo, bayağı.
Tabii. Yani düşünenin 10 katı bu. Ondan sonra tabii bir yere kadar temizleyebildik. Gözünüzden hamurun içinde kaçıyor. Aynı renk çünkü. Ondan sonra da dedim basalım. En kötü hamur pompasını şey yaparız.
Hocam kırıcıları neden hep standart büyüklükte yapıyorlar? Daha büyük yapılamaz mı?
Yapıyorlar. Büyüklükleri var.
Mesela 1 metre çapında var mı?
Var var. Daha büyükleri var.
Ya.
O şeyinizin kapasitenize göre değişiyor. Siz hep burada küçük makineler gördüğünüz için standart. Bizimkisi küçük. Bunun bir boy büyüğü daha var. Daha büyüğü daha var. Sonra malaksörün içi karıştı, karıştı, karıştı. Hamur pompasına verdik malı. Hamur pompasında çekirdekler tıkadı. Bu esnada tabii hamur pompasına da güçlü verdik. Güçlü verince de hamur pompasını sıkıştırır. Ha şimdi çekeriz diye. Ha buradan ittir, ha buradan kalktır. Ondan sonra ne oradan tutup açabildik, ne buradan şey yapabildik. Evet, aynen öyle. Ne o? Bu çeşmecilerin kullandığı 1 metre boyunda bir tane çukçuka var. Ondan falan sardırdık. Açamadık. Çekişle mekişle vurmaya kalktık. Açamadık. Dedim ki ben buradan sonra kırarım bunu. Siz dedim artık House'u arayın. Servis gelsin halletsin. Çünkü buradan sonra yani bizden sonra onlar da nasıl yaptılar? Aynı bizim yaptığımız gibi yaptılar. Ama neyse ki biz çekirdekleri yoğurduğumuz için House'un servisi çok şey yapmadı. Belki biz 15 dakika daha uğraşsaydık 15-20 dakika uğraşmışlar çünkü. Buradaki en büyük sıkıntı bu kırıcının yeri. Onu size söyleyeyim. İki, kırıcıların şeyleri var. Birbirinden farklı işlemleri var. Kırıcıyı bir defa ezmeden bu işi yaptırmanız lazım. Bu yüzden de ezmeden yaptırmanız için sırayla sokuyorsunuz. Güldür güldür vermiyorsunuz kırıcıya. Kırıcıya zaten bu sezon onu da öğrendik. Çok kurak havalarda kırıcıya güldür güldür verirseniz o zaman kırıcınız tıkanıyor. Bu sezon onu gördük.
Çünkü buradaki delikleri zeytinden çıkıyor.
Delikler yetmiyor. Kuru olduğu için zeytin akmıyor. Akmadığı için de kırıcının etrafı ve elek orada tıkama yanıyor.
Tıkanıyor.
Böylelikle sıkıntı. Yani bu seneki iklim koşullarından hava yağmaya başladıktan sonra haldır haldır verdik, bir problem yaşamadık. Ama kuru havada verdiklerinde sorun yaşadık. Zeytin çekirdekleri kuru. Tamam. İşte o yüzden sorun yaşadık. Yoksa normalde bu kadar çok ciddi kırıcı ve kırıcıdan kaynaklı hamur pompası sorunu yaşamıyorduk.
Hocam hemen pompaya geçmeden bir şey
Evet.
Sormak istiyorum. Şimdi şöyle bir ikilem var benim kafamda. Şeyde, kırıcı bıçaklı mı olmalı yoksa ha gelmedi, tamam.
Geleceğim, daha oraya gelmedim.
Peki.
Şimdi granit taş değirmen kırıcılar var. Evet.
Şimdi <clears throat> kırıcıdan bazen çekirdek kaçıyor dedik ya.
Evet.
Ama o zaman aslında kırıcı hiç çalışmadığı için değil mi bu çekirdek kaçması?
Hayır, biz kırıcıyı tıkadığımızda açar açmaz içine kaçıyor.
Ha, yani normal işlemini yaparken değil.
Normal işleminde yapmıyor. Normal işleminde yapmıyor. Bir de taş değirmen kırıcılarımız var. Aslında bunlar çok güzel de kesikli sistem bir, ikincisi hantal bir yapı. O yüzden de normalde kullanamıyoruz. Yani hijyen de olmuyor taş değirmen.
Onların kapalıları var mı?
Var da kocaman yapın, işte kocaman yapı ne kadar kapatsan da içi oksijen alıyor, temizleyemiyorsun, granit taşın arasına şey giriyor, oksidasyonu daha çok arttırıyor falan falan yani. Ama güzel bir şey. Serbest yağ asidi, peroksit, UV absorbansı ve duyusalı kırıcılar genelde değiştirmiyor deriz. Ama değiştiriyor. Kendi içinde değiştiriyor. Kırma işlemini nasıl değiştirdiğini biraz sonra söyleyeceğim. Yaklaşık eski sistemlerde 20-30 dakika kadar eziliyordu bunlar. Şimdikilerde öyle bir şey yok. Zaten çok anlık, bir saniye civarında içeri giriyor. Çat kırılıp çıkıyor dışarıya. Ama sıcaklık yükseliyor. Bu arada tabii sistemin içerisinde şimdi buradan içeriye girdi. Burada içeride bir dönen şey var. Bu bir türbülans yapıyor. Bu türbülansın da rüzgar şeyi var. İster istemez burada oksidasyon oluyor. Sistem böyle çalışıyor. Ve bu nedenle de zeytin kırıcılarınızın kalitesi, hızı, şekli bu yüzden bizim için çok önemli. Ve ne kadar doğru kırarsanız eğer, hamuru ne kadar doğru yaparsanız malaksörde o kadar rahat edersiniz. Bunlar taş değirmen, bunlar çekiçli sabit kırıcı, bu diskli kırıcı ki ben en çok bunu beğenirim. Şimdi bıçaklı kırıcılar yaptılar. Bu çekiçleri bıçak haline döndürdüler. Seyyar, şimdi bunda hareketli çekiçliler var. Bir de bıçaklılar var şöyle. Bu bıçaklılar da sistemde şeyi, zeytin çekirdeğini şu elekten içeriye birincide geçiremezse ikincide geçiriyor. O yüzden de çok ısıtmıyor aslında. Çok ısınma gerçekleşmiyor. Ama yine de yani şu çekişli kırıcının verdiği performansı vermiyor. Daha biraz daha sıkıntılı. Kalite yönünden daha iyi. Şuna baktığınızda burada şurası okside olmuş.
Yani tamamen artık burasını nasıl temizleyeceksiniz? Kenarlar yine keza aynı şekilde. Bunlar diktaş değirmenler. O yüzden de diktaş değirmenler aslında dönerek ve ezme hareketi yaptığı için şimdikiler motorlu çalışıyor. Aslında güzel makineler ama teknolojinin bu varlığında bunlar öğrendiğimiz sistemlerde üstünü isterseniz şöyle kapatalım, içerisine azot basalım. Bu maliyeti kim karşılayacak? Bir de bu temizliği nasıl sağlayacaksınız? Yani bunu temizleme şansınız yok. Granit taşı nasıl şey yapacaksınız? O yüzden bu sıkıntılı bir durum. Ne yapıp edip bizim yeni teknolojiye geçmemiz gerekiyor. O yüzden de bunu şey yapıyorum. Bunlar da daha eski bir valsli sistemler. Buraya zeytinler giriyor. Valslerden akarak aşağıya doğru geçiş yapıyor.
Eski Türk kıyma makineleri.
Kıyma makineleri.
Bunlar niye yok artık?
Yani iş görmüyor. Valsler çok çabuk eskitiyorsun. Mesela bu sene valsli sistem olsaydı işlenemez ki. Valslerin hepsi çatır çatır kırılırdı.
Ne demek var sistem dediği?
Şu işte şu bıçaklar.
Helezon şeklindeki bıçak.
Evet şöyle alıyor, şey yapıyor, eziyor zeytini.
Böyle tam daire dönmüyor.
Tam daire dönüyor.
Şöyle.
Tam daire mi dönüyor? Ha.
Tam daire dönüyor ama
Yani şöyle tam daire.
İçe doğru dön.
içe
Evet.
İçe doğru dönüyor.
doğru alıyor. Bunları şimdi tabii bu valsli sistemlerde plastik çelikleri araba atıyorsun, arabayı yiyor mesela bunların büyükleri.
Evet, onun videoları oluyor.
<laughs> Onun videoları oluyor, evet. Ben genelde 6 saat reel videosu izliyorum günlük hayatımda. O yüzden onların videolarını izliyorum genelde. Çok zevkli oluyor, çok iyi. Bunların plastik aksamları da var, onları da görüyorsunuz. Neyse, gerçekten bu normalde şey, kağıt ezme makineleri de böyle. Benim odamda var kağıt ezme makinesi.
Aa.
Ha, seyyar.
Nerede?
Odaya girdim.
Ezme derken böyle mi yoksa kıyıyor mu?
Kağıt parçalıyorsunuz. Kıyma makinesi değil. Tamam.
Ha.
Kıyma makinesi. Bu da kıyma makinesi. Zeytin kıyma makinesi o zaman bunun adı. Yani şöyle bir hareketi gerçekleştirmiyor. Ama mesela bakın burada Klazomenai antik kent. Bir gün olmadı oraya da gidelim sizinle.
Ya oraya gidelim hocam.
Bence buraya gidelim.
Evet, oraya da gidelim bir gün. Şu dersleri erkenden bitirelim, gidelim gezelim. Bu daha güzel mesela. Tokmaklı. Oturuyorsun, oturduğun yerden tön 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 tön.
Ben ayakla ezmeye bayılıyorum.
Bu böyle şey yapıyorsunuz.
Şey hocam, Aydın'da mı Ege tarafında bir yerde bir girişimci var, özel bir girişimci.
Evet.
Hatta büyük bir alanda müze de yapmış. Şimdi adını hatırlamıyorum ama.
Kuşadası'nda Gürsel Tonbul.
Evet.
Evet, oraya da gidelim.
Bu mesela şimdi orada izlediğinizi bunun üstüne koyuyorsunuz. Bunu çeviriyorsunuz. Diktaş değirmen bunlar. Ondan sonra da böyle döndüre döndüre şey yapıyorsunuz. Aa, Sabit Bey. Yani mekan sahibinin fotoğrafını da koymuş. Ne güzel. Döndürüyorsunuz böyle. Ya bunlar yatay ya şeyler. Bu da buhar makinesi işte.
Sonra da döne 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 şey çalışıyor. Taş değirmen çalışıyor. Ve ezme işlemini gerçekleştiriyor. Yani birden fazla şey var. Bunlar metal kırıcı. Mesela bu farklı, solda üstteki, sağdaki farklı, sağdaki diskli. Bu mesela sabit elekli, bu çekişli kırıcı, bu diskli kırıcı.
Ya bu diski değil, bıçaklı kırıcı denen.
Bu diskli disk.
Baksana isket gibi şey aralarına giriyor boşluklara.
Disk. Bu mesela bunda şey zeytin, evet. Bunun yani kapatıyorsun, karşı karşıya geliyor. Sıktıktan sonra bunda yarım tur geriye alman lazım. Sıkıyorsun ki ilk yapıyor, sonra geriye alıyorsun. Bu da bizim okuldaki kırıcı işte. Bunlar mesela bak bu sabit çekişli kırıcı. Şunlar çekiç.
Onu soracaktım hocam. Bizim okuldaki ne oluyor şimdi?
He.
Çekişli.
Çekiçli.
Sabit mi?
Sabit çekişli.
Sabit.
Hocam biz o şeyleri, çekişleri bu sene yeni değiştirmiştik değil mi?
Evet.
Paslanmışlar hocam, ben temizlerken içerisinde gördüm paslanmış.
Şey yapacaklar, gelecekler zaten.
Peki hareketli çekişli de nasıl hocam?
Hareketli çekişli de o çekiçlerin pabuçları hareket ediyor.
Ha, sadece uç kısımları hareket ediyor.
Döndükçe. Evet, döndükçe hareket ediyor.
Şu içteki şeyler pas mıydı hocam?
Evet, bunlar ise pas. Paslanmaz çeliklerin zaten en büyük sıkıntısı bu. İçinde zeytin unutursanız bu hale geliyor.
Yok, ben bunu yıkadım hocam,
Biliyor musun?
o zaman bile dışarı koydum böyle gittim süzülsün diye yine paslanmış.
Evet.
Evet.
Şeyler de çekişler de paslanmış.
Çünkü bunun dövüldüğü tarihlerde 2 milim dövülüyordu.
O bir
Şimdi 7 milimle de dövülüyormuş bunlar. Dövülme şeyi de değişmiş.
Paslanmaz çelik diye veriyorlar. Nasıl paslanıyor?
Oranı da farklılık hocam.
Paslanmaz çeliğin üstünü kaplama var.
Krom kaplaması çok mu böyle ince tabaka halinde?
2'den 7'ye çıkmış. O yüzden bunun eleğinin de değişmesi lazım. Şimdi zeytinleri kırıyorsunuz. Şu döner taşlar evet ama diskli kırıcılar çok güzel olmasına rağmen piyasada iş yapamazsınız.
Neden?
Çünkü bir yavaş dönüyor, iki en basit bir taş veya sert zeytin diski kırıyor şurayı.
Çok yavaş mı yapıyor?
Dişli yok. Ararsın ondan sonra bütün malaksörü karıştırırsın.
Oo.
arada bir
Tabii. İçeri girdi mi dekantöre kurşun gibi. Tabii.
parçalanır.
O yüzden diskli kırıcı güzel aslında. Emisyonu yapmaz, içine herhangi bir şey yapmaz. Çok güzel şeyi var, kapasitesi var. Ama yani diskli kırıcının handikapları da sıkıntıları var. Lale'de var. Götürürüm sizi gösteririm diskli kırıcıya. Zaman içinde şey yapıyorsunuz.
O çekişli kırıcılarda taş olursa taşı da kırıyor, parçalıyor.
Genelde onu parçalıyor.
Hamurun içine giriyor.
Hamurun içine parçalıyor.
Ama zeytin
Bir sorun yaşamaz.
Kaliteyle bir etkisi yok.
Hiçbir sorun yaşamaz. Evet, diskli kırıcı ile çekişli kırıcının arasındaki farkı sınav sorusu olarak sormuştum. Bir daha da sormadım. Çünkü ben cevabımı aldım. Diskli kırıcı sıkıştırarak kırar, çekişli kırıcı vurarak kırar. Diskli kırıcı disklidir, çekişli kırıcı çekişlidir.
Gayet mantıklı.
Gayet de mantık silsilesinde oturulmuş bir cevap. Bu cevap bana bir müddet yetecek. O yüzden hani diskli kırıcı nedir, çekişli kırıcı nedir diye böyle bir sınav sorusu gelmez. Hani aldı, bilmiyorum nasıl gelir.
Nasıl gelir? Ne gelir?
Yani nereden gelir? Sizin böyle mantık silsilesinin dışına çıkabileceğiniz, <laughs> daha rahat <laughs> cevap vereceğiniz yerlere doğru sizi sevk etmek istiyorum.
Fotoğraf çekti. Cevap bizden birisi mi vermiş?
Sizden birisi veremez onu. Çünkü siz daha bu dersi almadınız. Sizden önceki büyükleriniz veya aynı yaşta da olabilirsiniz. Şimdi yaşlar karıştı artık. <laughs>
Bu genç genç versiyon yaparız onu.
Yani öyle şey.
Şey hocam, emisyon yoktur diye yazmışsınız notlarınızda.
Ama RPM dönüşü döngüsü düşük ya. Bunlar 3000 devirle dönüyor. Onlar 1450 devirle dönüyor. Türbülans yapmıyor.
Emisyon ne demek? Emisyon ne demek?
Yani zeytinin yağı suyla birleştiriyor. Yıkamada anlatmıştım ya. Yıkamada susuz gelirse daha iyidir diye.
Evet.
Tamam. İşte o zeytinyağıyla su birleşince mayonezleşiyor. Bir daha da çözünemeyen forma geçiyor.
Emülgatör diye
O başka, orası başka bir. Emülgatör iki şeyi birleştiriyor.
bağlayıcı gibi.
Bağlayıcı gibi. Bunlar da şey bak, çekişli kırıcı. Bunlar mesela 2900 dönüyor. Hamur oksidasyon, havalanma riski daha fazla. Ama olumlu tarafı yüksek kapasite. Çok ciddi bir şekilde yüksek kapasite yapıyor. Fenolleri çok uçurmuyor. Hızlıca indiriyor aşağıya. Ama oksidasyon tarafı da var. Çekişli kırıcı bu. Çekişli kırıcının pabuçları bunlar. Bak çekişler burada sabit. Burada milim şey var. Dırrrr diye döndürüyor. Genelde biz de 5-6 milimlik elek kullanıyoruz. Ben sizin yerinize olsam, firmalara da söylüyorum bunu. Yapmıyorlar. Sezona 7 milimle başlarım, 4 milimle kapatırım.
Değiştireceğiz.
Elek çaplarını.
Peki ben eleği büyük tutsam nasıl olur? 50 santim çapında kullanacağım.
O zaman hamur pompasını iyi çok yersin.
Niye 7 ile başlamayı öneriyorsunuz?
Erken hasatlarda sert ya zeytin.
Onun için.
Evet, zeytin sert, çekirdek yumuşadıkça elek çapını küçültersin, daha rahat, ısınmada olmaz.
Çektirdikçe yumuşayacak.
Ama bunu yapmıyoruz. Maalesef yapmıyoruz.
Yani aslında yapılabilir bir şey ama kimse uğraşmadığı için.
Yapılabilir bir şey. Yapmıyoruz. Yapmıyoruz. Hareketli çekişli kırıcılar da bunlar. Fotoğrafını merak eden arkadaşlarımız için belki bir daha görmeyebilirler. Hareket etmeye başladığında kırıcıların hepsi tam tur havada dönmeye başlıyor. O zaman bu dokunduğu yerde zeytini kıramazsa, zeytin çok sertse çatlatıyor. Arkadan gelen öldürücü darbeyi vuruyor.
Merkez kaç
Evet, böyle fırr dönme, sürekli dönü yapıyor. Böyle daha rahat. Elekler bunlar. Yani hangi eleğe giderseniz gidin eleklerimizin hep bak bunlar buralar sürtünmeden kaynaklı şeyler. İstesek de istemesek de bir bağlantı yerlerinde mutlaka bir pas şeyi görüyorsunuz. Bunlar için pas sökücüler var. Çık çık hemen fışt söküyorsunuz, sürüyorsunuz.
MDF.
Ben adını bilmiyorum. Onlardan var. Bu arada gördüğünüz gibi çekirdeğin içinde kendileri zaten şey yapıyor. Bu da yine şeyin sabit çekişli. Mesafeler bu kadar oluyor. Daha şey olmuyor. İçerisi zaten çok hareketli bir mekan olduğu için yani çekirdekler istese de istemese de hoplayıp zıplayıp onu ona çarpıyor, kırılıyor falan. O yüzden de şey yapıyor. Bu da kırıcının dışı komple. Kırıcının dışı. Şeyleri, teknik özellikleri. Yani ne kadar ağırlığı var, nedir ne değildir. Çekicin 300'müş, 3000'miş pardon dakikadaki devri.
Çok önemli ama bunları öğrenmek hocam.
Kırıcının
Makine almaya kalkıştığında ilk
Tabii çok önemli.
evet.
bakman gereken yer orası.
Tabii ki.
Evet. Ve
Kırıcının gücünü ayarlayabiliyor muyuz?
Pirina sabit veriyorlar. Öyle her şeyi oynatmıyorlar. Ben onu çok istedim.
Mantıklı değil mi oynatmak?
Mantıklı. Ben çok istedim onu. Bana bırakın dedim. Malaksör daha her şeyi oynayayım.
Yani mesela daha kuruda daha mı yavaş yaparsınız?
Evet. Yağ kuruda daha yavaş yaparım.
Ama öyle olması daha mantıklı geliyor insana. Niye takıyorlar?
Ama şey değil. Bak bu sabit çekiçti. Az önceki hareketli çekiçliydi.
Bunun çekişleri nerede?
Buna şey yani bunlar bıçak diyorlar bu arada. Bunlara bıçak diyorlar artık. Böyle düz olduğu için bıçak oluyor. Çekiçli olanlar daha pabuçları belli olanlar. Mesela bu da giriş helezonun kırıcıya malı verdiği nokta burası. Mesafe bu kadar. Şu süpürücü. Bu da yine süpürücü.
Bizimkinde yok ama.
Yoktur. Küçük çünkü süpürmüyor bizimkisi. Bizim su yeri de yanlış. Bu da içeride gördüğünüz gibi kırıcıların etrafında kırıcıları fata fata vurmasından dolayı uçucu yağların uçmasının görseli. İçeride bir buğu var. Fotoğraf bozuk değil.
Ha, fotoğraf buğusu değil.
Göremiyorum.
Fotoğraf bozuk değil. Fotoğrafta buğu var. Bunlar da soldakiler separatör çanakları, alttaki kırıcının şeyi. Çekişli kırıcı sağdaki, soldaki diskli kırıcı. Laleli'nin fabrikası burası.
Bakınca nasıl anladınız?
Ben tesisi bildiğim için. <laughs> Yani evet, tesisi bildiğim için.
Çok havalı oldu.
İnşallah bir gün öyle kalp gözümde açılacak artık böyle baktığım zaman. <laughs>
Böyle Umre'ye gitmemiz lazım hocam.
Evet, buradan şöyle baktığım zaman memleketin bütün yağhanelerinde zeytinliklerine, hatta yağ asidi kompozisyonunuzu söyleyeceğim. Senin oleik asidin 67 falan böyle. <laughs> Parmağımı ısıtıp toprağa soktuğumda senin pH'ın şu diyeceğim falan. Daha oraya gelmedik, daha henüz oraya kadar gelemedim. Biraz daha çalışmam lazım.
Hocam çakralarınız üzerine çalışın.
Evet, çakralarım üzerinde çalışıyorum. Bu da biraz böyle şey arkadaşlar var. Haşin arkadaşlar var sektörde. O haşin arkadaşlar yapabiliyorlar.
Sanat
Evet. Yani bu
Kırıcı çalışırken mi alışmaya çalışmışlar acaba hocam?
haşin arkadaş yok yok. Bu kırıcı çalışıyorken açma değil bu.
Aşı mı vermişler?
Tamamen yok ya, biraz yüklü mal vermiş.
Onu diyorum.
Yüklü mal verince ama söyleniliyor. Oğlum biraz kıs, ayar kıs diyorsun, kısmıyor ısrarla. Ondan sonra da bu.
Ama ayar sıcak yeri yok dediniz. O zaman bunu geri mi ayarlayacak?
Hayır. Şeyden elevatörün gelişinden ayarlıyorsun.
Elevatörü mü ayarlayacak?
O yüzden de şey değil. Bunlar yine gördüğünüz gibi bak burada pirina bırakılmış, unutulmuş veya bunlar şey lekeli. Bakım işlemleri. Çok bir bakımımız yok. Günlük temizlerseniz içini rahatlıkla şey yaparsanız. Ben sizin yerinizde olsam elekten iki tane alırım. Elekten iki tane alırım. Elek yerinden alırım.
Haydi.
Temizlerken öbür çalışmaya devam eder.
Elek, iki tane elek alırım. İçinde çekirdek kalıyor. Bir de şey redüktörlerin yağ pompaları, yağ seviyeleri falan filan. Onun haricinde çok da başka bir şey yok kırıcının.